Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2024 ayçiçek ekimi için tarlaları hazırlıyoruz. Şu an ilaçlama işlemindeyiz. Sonra
Şey bak dökerken
tırmığa geçeceğiz. Şu an yani ilaç temin bir tarlaya attık.
Görünüyor mu tabii?
Onun videosunu yayınladım kanalda. Ondan sonra ona gidebilirsiniz yani. Sonra
Görünüyor mu çünkü?
şimdi de ilaç pompasını doldur göstereyim şöyle. Yani böyle dolduruyoruz. Şu çeşmeden suyu alıyoruz. Su sarılaştı biraz. İlacın kendisinden ama yani ama biz zarar vermek için yapmadık bunu. Su doldururken herkes de taşar öyle. Bizde de taştı.
Versen onu bana.
Tamam, kapat abi bunu. Eline çok değdirme.
Ya.
Çıkmaz çabuk o yüzden.
Bir de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimize ulaştık. Sürprizimi bugün yapabilirsem yapacağım.
6.
Sonra
3.
bir de
3,5 kilo bunun içinde var daha.
daha tırmık yapacağız falan.
Hadi geçmiş olsun abi.
Bir de bence artık 50 abone olduk. Sürprizimi açıklayayım mı? Açıklamayayım mı? Bence açıklamayayım. Çünkü sürpriz sürprizdir.
Öbür pompalı yapma.
Değil mi? İşte tırmık yapacağımız zaman da olabilir sürprizim. Şu anda olabilir. Yani hoşçakalın.